Ben hocaya güveniyorum şu anda. Sezon başı sıkıntılarım vardı, eleştirilerim vardı. Bence de haklıydım. Altan da yaptı aynı eleştirileri. Ama şu an girdiği düzende Samsun maçını doğru yönetti. Bence Rangers maçında şiir gibi yönetti. Çok iyi yere gidiyor. Ama Samsun maçı bir şeydir yani. Taşa çarptı maçıdır. Yani olmadı yani. Yani Szymański böyle vuracağını şöyle vursa bugün başka şeyler konuşuyor olacaktık. O nedenle hemfikir olduğumuza sevindim. Beşiktaş maçı, ardından Fenerbahçe derbisi, ardından Samsun deplasmanı, ardından Bay.
Evet.
Yani
Beklememiz lazım. Her şey bitmedi yani.
Galatasaray tek kişilik bir takım. Yani Osimhen'in performansının üstüne
Aynen.
giden bir takım.
Osimhen'i durduran bir takım Galatasaray'dan puan alır abi.
Aynen.
Herhangi bir takım alabilir yani.
Ya Osimhen kız arkadaşıyla kavga etse o gün şey çıksa gene sıkıntı yaşanabilir. Anladın mı?
Futbol olarak da durdurulabilir. Dünyanın her takımında her oyuncu da Mbappe'yi de durdurabiliyorsun abi. Durdurulabilir. Boş alan vermezsen akıllı şey yap.
Hayır, onu işte sen durduruyorsun ama Alanya durduramıyor. Bir orta yaptı, arka direk vurdu. Yani oradaki o değil tabii.
Antalya'da, Alanya'da şey takımı geçen seneki güçlerinden çok uzak. Kötü takımlar.
Aynen işte kalite.
Evet, kaliteleri kötü.
Yani orada Skriniar olunca stoperin.
Ben Fatih Tekke Trabzon'da Galatasaray'ı yeneceğini düşünüyorum.